Evet sevgili dostlar, şu anda altı beş civarı Gomel'e inmiş bulunuyoruz. Burası zurnanın zırt dediği yer arkadaşlar. on üç saatlik bir seyahatten sonra Gomel'e geldik. Kazasız, kazasız belasız. Otel rezervasyonu falan yaptırmadık. İnternette birkaç yere baktım. Biliyorsunuz kısıtlamalardan dolayı Booking nokta com ve Airbnb kapalı. Ee, önce bir çay çorba içip daha sonra nerede kalacağız, ne yapacağız ona bakmam lazım. Arkamda gördüğünüz yer Gomel tren istasyonu. Yani son durak. Suratımızdan da anlaşıldığı üzere şaftımız kaymış durumda. Evet. Bugün hava güzel. Bugün hava güzel. En azından oradan kârdayız. Güneşimiz de doğuyor yavaş yavaş. Evet. Böyle geldik, salak salak bakıyoruz sağa sola. Vitebsk'in tren istasyonuna benziyor. İnşallah yanlış gelmemişimdir. Yok, Gomel. <laughs> Gomel Otel. Evet arkadaşlar. Sistem, dizayn birebir aynı. Şu navigasyonu da bir türlü alışamadım. Şöyle kallavi bir tabela yok ya abi. Ben hala kendimi Vitebsk'te zannediyorum ya. Hostelin tabelasını görünceye kadar inanmamıştım. Geldik nihayetinde. Aha da burası. Tamamen tesadüfen buldum. Detayları anlatacağım arkadaşlar vakit olursa. Şimdi gireyim, bir rezervasyon yaptıralım bugünlük. Ondan sonra duruma bakarız. Hadi bakalım. Geldik la hakikaten ciddi ciddi. İnşallah iyi bir yerdir la. Temiz memiz olsa bari. Böbrekleri aldırmadan çıksak. Kimse yok mu? Resepsiyon burası.
Что вы хотели?
Комната сколько человек?
Я сейчас, ой, не посмотрела. Есть один.
Хорошо.
Есть люкс двадцать пять рублей.
Два пять рубля. Şu anda pasaporta işlem yapıyor.
Э, За двадцать пять рублей там получается у вас душ, туалет, кухня.
Хорошо, знаю.
За двадцать пять?
Да, да, да. Документ можно?
А?
Документ можно?
Я, я вам сейчас сделаю.
Hı hı.
Так, фамилия.
Sen şimdi para isteyeceksin benden. Ben bir hafta kalırım burada.
Вот здесь, вот здесь.
Hı hı.
Угу. Так пятнадцать или двадцать пять? Будет миграционная карта. Придет, и она вам поставит печаточку.
İkinci katta uzunca bir koridor. Koridordan devam ediyorsunuz arkadaşlar. Sona kadar odalar mevcut arkadaşlar. Arkadaşlar videolara hoş geldiniz. Burası benim Gomel'de kaldığım hostelin mutfağı. Buraya gelecek arkadaşlar için umarım yardımcı olur bu videolar. Şöyle sessiz sakin bir şekilde çok da fazla konuşmadan ortalığı çekmek istiyorum, görüntülemek istiyorum. Mutfakta çok fazla bardak çanak yok. Karşıda gördüğünüz bir kettle var. Bir iki tane kupa var. Tabii ki bir iki çatal kaşık. on beş yirmi metrekare büyüklüğünde çok rahat kullanabileceğiniz bir mutfak arkadaşlar. Mutfaktan maalesef tuvalete banyo açılıyor kapı. Ya burası benim biraz beklediğimin üzerinde oldu. Niye beklediğimin üzerinde oldu? Odalar ve tuvalet banyo çok geniş arkadaşlar. Yeni bir tamirattan geçmiş. Gördüğünüz üzere gayet temiz. Ya tuvaletin banyonun temiz olması çok önemli. Akşam geldiğiniz zaman yorgun argın istirahatinizi yapmak çok önemli arkadaşlar. Buradan kaldığım odaya açılıyor kapı. Evet, üç kişilik bir oda. Şöyle geriden göstereyim. Çantayı koydum. Çantayı bıraktım oraya. Biraz sonra eşyaları çıkartıp bir iki saat dinlenmem lazım. Buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Burası kapı, burası pencere diye anlatacak bir durumu yok. Şöyle sakin sakin izleyin. Üç tane yatak var arkadaşlar. İnşallah kalabalık olmaz. Sessiz, sakin. Yani buradan tekrar mutfağa açıldığını göstermek istiyorum.